Bu kızın anası Esmer Fırtına, babası Adil Koçari. Biz bebelerini kaçırdık.
Yardım et.
Ana kız baba üçü birlikte.
Senin dalını eğenin ağacını sökeceğiz.
Abi. Tatat! Çık. Haydi Eleni.
Yavaş ula. Fırtınadan sana ananı bulacağız. Kocanı değil. Kaptın onu.
Sen hayırdır bu kızla? Gönlün falan kaymadı değil mi bu kıza? Anne.
Niye ağladın sen?
Senin doktor kız.
Taşacak Bu Deniz, Cuma günü TRT1'de.